Welcome.
Thank you. I received so many messages from Serbia and everybody watching your TV show, and that said is very amazing.
Sırbistan'dan çok fazla mesaj aldım. Herkes sizin programınızı izliyormuş ve harika olduğunu söylüyorlar dedi.
Harika olan sensin. Çok çok güzel insansın, güzel kadınsın. Tercüme edin bayanlar lütfen. <laughs> Bana noktalaşmış gözlerle bakıyorlar. <laughs>
Doğru mu diyoruz? You're an amazing woman.
Aman Allah'ım. Bana dimdik noktalaşmış gözlerle bakıyorlar. <laughs> Tam gözümün ortasına. <laughs> Anne dediğinin farkında mısın diyor. <laughs>
Gerçekten bir kasıt yoktu. <laughs>
Seni çok seviyorum, çok beğeniyorum, çok özlüyorum.
I love you so much, I admire you so much and I miss you so much.
We need one translator here for my country.
Burada benim ülkem için de bir tercümana ihtiyaç var diyor. Sırpçaya.
Ha, Sırpça. Olur.
Because you are now popular more.
Okay, that's possible. Şimdi artık daha popülersiniz orada diyor.
O çok güzel. Onu hemen yapabiliriz. Profesyonel birisini tutalım.
That's great. We can hire a professional to translate
Yes.
Bütün Sırbistan seni ne kadar sevdiğimi görmüştür.
from Serbia. The whole Serbia is seeing that I love you so much.
This is good idea.
İyi bir fikir diyor.
Evet. Ama en kısa sürede seni bekliyorum.
And I invite you back as soon as possible.
They are pray for one dance more.
Bir şey yani heyecanla bekliyorlar bir dansı daha diyor. Yeni bir dans.
Şerefle, onurla. Çünkü seninle dans etmek benim için çok zevk verici, çok etkileyici.
With my pleasure, with honor. It's very impressive for me to dance with you.
O güzel bakışlarını hiç unutamıyorum, hep aklımda.
Exciting. I can't forget your beautiful looks. Always in my mind.
Zekanı çok seviyorum, aklını çok seviyorum.
I love your intelligence. I love